Herkese merhaba arkadaşlar. Dün akşam açıklanan FED faiz kararı sonrası tüm piyasalar yeşile bürünmüş durumda. Yatırımcıların keyfinin ve moralinin arttığı bir haftalık kapanışa doğru yürüyoruz. Elbette Borsa İstanbul tarafındakilerin keyfinin yerinde olduğunu pek söyleyemeyiz. Birçok yatırımcı zararda. Bugün Twitter'a baktığımda 8 günde battık gibi hashtaglerin olduğunu gördüm. Gerçekten çok üzücü. Borsa tarafından da bahsedeceğiz elbette. Öncelikle odak noktamız Fed'in yaptığı faiz artışıydı. 25 baz puanlık bir faiz artışı yaptı. Bu alanda temel veriler açısından beklediğimiz her türlü haber akışının gerçekleştiğini sıkı takip edenler çok iyi gördü, değil mi? Fed'in 75 baz puandan 50'ye, 50'den de 25'e ineceğini ve bu aşamalardan sonra da faiz artış döngüsünü bırakacağı yönünde fikirlerim vardı. Dün akşam Powell ne açıklamalar yaptı? Enflasyon 2-3 aylık periyot içerisinde iyimser hareket ediyor ama ipleri hala bırakamayız. Faiz artışına devam etmemiz gerekiyor şeklinde beyanatlar verdi ama en düşük perdeden faiz artışlarının yapıldığı sürece artık fiilen girmiş durumdayız. Bir de laf arasında şöyle bir cümle de vardı. Faiz artışlarını tamamen durdurduktan sonra yeniden faiz artışına gireceğimiz bir rota şu anda konuştuğumuz bir şey değil minvalinde bir açıklaması var. Yani faiz artışlarını şu anda en alt kademeye kadar indirdiler ve durdurduklarında yeniden faiz artışı planlamadığını açıkça beyan etti. Piyasalar bu haberleri nasıl karşıladı? Altında, gümüşte, Amerikan borsalarında ve kripto para piyasasında yukarıya doğru giden trend hareketlerini dün akşam itibariyle izlemeye başladık. Yarın gelecek olan tarım dışı istihdam verileri var. Bu dönem içerisinde istihdam verisi de dahil gelecek olan her türlü haber akışında iyimser verileri piyasalar görecek ve fiyatlamaya devam edecektir. Bu dönemde değerlendirdiğim, anlattığım ürünlerde Amerikan borsaları olsun, emtialar olsun, kripto para piyasası olsun, Borsa İstanbul olsun, yatırımcılar adına en az zarar eden ve en fazla kazanabilen nadir topluluklar arasındayız. Bunu Türkiye çapında söylemiyorum, global çapta söylüyorum. En az zarar eden, en fazla kazanabilen topluluklar içerisindeyiz. Bazı ürünlerde daha az kazandık, bazı ürünlerde daha fazla kazandık. Bazı ürünlerde zarardan kaçmayı başardık. Ama totalde ben globale baktığımda gerçekten çok nadir toplulukların içerisindeyiz. Elbette %100 her şeyi bilemeyiz. Böyle bir şeyin mümkünatı da yok. Böyle bir istatistik de yok. Bugün en büyük yatırımcılar bile piyasalarda zarar edebiliyor. Mesela Amerika'da 2008'deki krizde aldığı short pozisyonlarla efsane olan Michael Burry bu dönem, bu süreç içerisinde Amerikan borsalarında short yönlü pozisyonlarını kovalamaya devam ediyor.
Dün zaten Twitter'da bununla alakalı yine bir tweet attı ama piyasanın yukarıya doğru taşındığını görüyoruz. Birçok büyük yatırımcı, birçok efsanevi yatırımcı bu süreç içerisinde dışarıda kaldı. Bakınız dün akşam FED faiz kararı sonrasında Nasdaq'ın yukarıya giden trendi devam ettirdiğini görüyoruz. Uzun bir yeşil mum yaktı bu alanda. Bir süredir de yukarıya giden trendi izlemeye devam ediyoruz. Borsa İstanbul tarafında ise işler tam tersi durumda. Bir de özellikle çok şişmiş olan hisseleri, yeni halka arz olmuş ve fiyatı ciddi anlamda şişirilen hisseler konusunda uyarılar yapmıştım. Şimdi onların bu güncel durumuna baktığımda gerçekten durumun çok vahim olduğunu görüyorum. Mesela aman dikkat edin çok şişmiş bir hisse diyerek Sasa'dan örnek vermiştim. Şu bölgelerde konuştuk. 170, 180, 190 TL fiyatları gördü. Şimdi 100 TL seviyelerine indi. Yani bu bölgede çok daha aşağılardan, diplerden almış yatırımcılar da muhakkak vardır ama bir şekilde küçük yatırımcıyı tepe fiyatlar geldiğinde uyarmak lazım. Dünyayı kurtarmıyorsa eğer, ki dünyayı kurtarsa bile bir şekilde fiyatlanmış hisse düşüşü elbette tadacaktır. Yeni halka arz olmuş ürünlerden de bu hissede özellikle dikkat çektim. Tam 330 TL seviyesinde konuştuk. Bakın dikkat edin, tavan tavan gidiyor. Küçük yatırımcı bu tavan tavan giderken bu hisseye sahip olamadı. Hatta kendim de emir verdim, ben alamadım şu tavan sırasında ve bu bölgelere geldikten sonra yatırımcısının ilgisini çekmeye başladı. Aman dikkat edin derken bakın gelinen noktası burada gerçekten üzücü. Yani ben bu örnekleri niye veriyorum? Küçük yatırımcı bir şekilde hisselerde en tepelerde çantacı yapılıyor. Çok ciddi zarara uğratılıyor ve en düşük fiyatlardan maliyetlenenler bir şekilde buralarda bu işin kaymağını topluyorlar. Benim bütün derdim küçük yatırımcının zarar etmemesi üzerine nacizane kendimce uyarılar yapmaya çalışıyorum. Bakınız şimdi Borsa İstanbul'daki güncel durumu da konuşacağız ama öncesinde ons altının bir durumuna bakmak istiyorum. FED faiz kararı sonrasında ons altın bu alan içerisinde ne yaptı diye baktığımızda faiz kararı öncesinde manipülatif olarak bu bölgeye indirirler, tekrar kaldırırlar derken ons altın bu hareketi tam olarak yaptı. 1900 seviyesine iğnesini attı. 1950 seviyelerine bu alanda tırmandı. Artık çok bariz bir destek olduğunu bu alan içerisinde kanıtladı ve bu trend alanı içerisinde şuraya attığı iğnenin aynısını artık bu bölgede beklemem. FED faiz kararı aşıldığı için bu alanda daha rahatım. 1918 dolar seviyesini kendine destek edinmesini, 2000 dolar seviyesi üstüne doğru hareketlenmesini bu alanda bekliyorum ve bunun yansımasını elbette altının gram tarafında da görmeye başladık. 1180 TL seviyeleri aşıldı. Bankalarda 1090 TL seviyelerine dayandı gram altın. Bu bölgede o da ufaktan bir aşağıya doğru sarkıtıldı ama tekrar yukarıya hızlıca tırmanmasını gördük dün akşam. Artık 1200 TL seviyesi üstünü bu alan içerisinde hedefliyor. Çünkü sadece ons altın değil, dolar TL tarafında da bir şekilde fiyatlamalara etken olacaktır. Ve tekrar söylemek lazım ki gram altında bu bölgede 1145 TL seviyeleri, 1150-1160 seviyeleri bile gram altın için hala çok ucuz fiyatlardı bu alanda. Bakınız burada dolar TL'yi örnek vermişken Şunu göstermek isterim. Son 3 günlük periyot içerisinde dolar TL'de 19 TL seviyelerine kabaca 4 defa iğne geldiğini gördük. Yukarı yönlü hareket için dolar TL üzerinde bu alanda ciddi bir baskı olduğunu düşünüyorum. Elbette bu hem gram altına hem gram gümüşe fiyat anlamında destek olacak bir unsur olduğunu söyleyebiliriz. Gümüşün ons tarafına baktığımızda çok kritik bir alanda haftalık kapanış için zorladığını görüyoruz. Bir süredir beklediğim 24.22 seviyesinin üzerinde şu anda an itibariyle bu bölgede günlük bir kapanış ihtiyacı var. Günlük kapanışın gelmesiyle gümüşün ons tarafında zaten sert bir şekilde yukarıya hareket yapabilir dediğim alanın gerçekleştiğini bu alanda izleyeceğimizi düşünüyorum. Fiyat bazında geride kalmış bir durumu var. Aynı gram altın gibi gram gümüş de ucuzluğunu korumaya devam ediyor. Gümüşün gram tarafı da kabaca 2 haftalık periyot içerisinde en zirve alanı bugün itibariyle zorlamaya başladı. Bu ons kapısında bahsettiğim trend kırılımı gümüşte gram tarafında çok hızlı bir tırmanmayı tetikleyecek. Israrla ve sabırla bu alanda bu ürünlerin ciddi yükselişlerini ben yatırımcısı olarak beklemeye devam edeceğim. Bu alanda Borsa İstanbul'un güncel durumuna baktığımızda takip ettiğim kanal hareketinin devam ettiğini bu alanda gördük ve bu bölgedeki ilk hedef alanına Borsa İstanbul ulaşmış oldu. Şu banda girişi itibariyle. Şimdi buradan tepki yükselişini sürdürüyor. Muhtemelen kanalın üst band alanlarına kadar tepki gelmesi çok normal. Bu bölgede artık 5000 seviyeleri Borsa İstanbul için kritik direnç seviyesi olarak kabul edilebilir. Şu bölgedeyken ben bu bölgede yatırımı bırakın trade bile yapmam demiştim. Ama bu bölgeye iğne atmasıyla trade yapılabilir bir seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Kısa vadeli alsatlar için bu destek ve direnç bölgelerini kullanmak makuldür. Ama bu bulunduğu trend alanı içerisinde Borsa İstanbul'da düşüş trendinin bittiğini düşünmüyorum. Daha önce söylediğim gibi aşağıya atılan fitiller gibi yukarıya atılan fitiller de muhakkak olacak. Önemli bir destek seviyesine geldik. Elbette buradan alım yönlü fitiller olması da çok normal ama bariz giden düşen trendin Borsa İstanbul'da devam ettiğini düşünüyorum. Yukarı yönlü net bir onay alana kadar Borsa İstanbul tarafında negatif görüşüm devam edecek. Pozitif yönlü görüşlerim ise altında, gümüşte, Amerikan borsalarında, kripto para piyasasında yükselişlerin devam etmesi yönünde. FED dün akşam itibariyle net şekilde yolumuzu açtı. 75'ten 50'ye, 50'den 25'e indi. Artık bunun bir tık ötesi kalmadı. En dip seviyede faiz artış yaptığı alan içerisine geldi. Zaten bunun bir tık ötesi de faiz artışlarını tamamen durdurmak olacak. Piyasaların en olumlu karşıladığı haber ise 25 baz puana düşen Fed'in faiz kararı sonrasında Powell'ın yaptığı açıklamalarda yeni faiz artışları için verileri izleyeceğiz dedi. Ben bugünden söyleyeyim ki bir sonraki enflasyon verisi de dahil olmak üzere Amerika tarafında enflasyon verilerinde ılımlı hareketleri görmeye devam edeceğiz. Piyasalar bu anlattığım veri akışlarını Fiyatlamaya devam edecek. Borsa İstanbul'da son olarak şunu söyleyeyim. Yeni düşüş dalgasını tetikleyecek destek seviyesi bu bölgede 4565 seviyesi olacaktır. Bu bölgeyi şimdiden aklınızın bir kenarına not edin derim. Bakınız dolar endeksine de baktığımızda FED kararı sonrasında da yüzlü seviyelerin geldiğini bu alan içerisinde gördük. Son birkaç aylık periyot içerisinde 113'lerden itibaren yüzlere kadar inmiş bir dolar endeksi var. Dolar tüm dünyada değer kaybediyor ama dolar TL'de bir kıpırdanma bu alan içerisinde bile yok. Dolar TL'nin bu trend alanları içerisinde düşmeyeceğinin bariz örneklerinden biri benim gözümde. Dolar endeksi dün gelen faiz kararı sonrasında aşağıya hareketini yaptı. Şimdi ufaktan bu kırdığı bölgeye retest anlamı taşıyan bir hareket yapıyor bu alanda. Ama piyasalar adına pozitif görüntüyü bozacak bir şey dolar endeksi tarafında da yok. Kripto para piyasasına baktığımızda Bitcoin bolca 22.350 seviyelerine doğru iğnelerini yaptı, manipülasyonlarını yaptılar ve Bitcoin'de tekrar 23.800'lü seviyelere ulaştığını gördük. Hatta dün akşam 24.200 seviyelerine kadar da ulaştı. Bu alan içerisinde en zirve alanı oldu buradaki fitil hareket. Bu kanal içerisinde globalde anlattığım gerekçeler nedeniyle bariz bir yükselen hareket kripto para tarafında da devam ediyor. 24.700 seviyesi artık bu bölgede en önemli eşik olacak. Çünkü buranın kırılımıyla uzun bir süredir yükseliş trendine inanmayanların da içeriye gireceğini düşünüyorum ve muhakkak ki shortçuların ciddi anlamda tasfiye edileceği bölge olacaktır. Bar boyları bu alan içerisinde ciddi uzayabilir bu direnç alanının kırılımıyla birlikte ve aynı şekilde Bitcoin dominasyonu da defalarca şu direnç alanını test etti. Bakınız dün de test etti bu alanı. Direnç olarak paylaştığım bir alandı. Dün de bu testini yaptı. Aşağıya doğru ufaktan bir süzülme gerçekleştiriyor. Buradaki yaptığı hareket elbette altcoin'ler için çok kıymetli. Altcoin'lerin değer kayıplarını telafi etmesi için çok kıymetli. Bitcoin tarafındaki bariz beklediğim yükseliş trendlerinin devamını beklemeye devam ediyorum. Altcoin taraflarında da yükseliş eğilimlerini beklemeye devam edeceğiz. Anlattığım ürünler var. Sizin muhtemelen takip ettiğiniz ürünler de vardır. Piyasa yükseliyorsa zaten her şey yükseliyor. Müneccim olmaya gerek yok. Yükseliş trendlerini bu alanda tüm ürünler adına kovalamaya, takip etmeye devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.